Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda Anniversary Edition yeni görevler ve silahlar serimize devam ediyoruz. Bu sefer gideceğimiz yer...
I've been looking for Looks like that's it.
Heh, Korsanın notu okumayacağım tabii ki de.
Got to go.
Çünkü, çünkü görev yapıyoruz. Miğfer Yeli'ne gidelim. Miğfer Yeli Vadi Kenti, Miğfer Yeli Issız Kent, Miğfer Yeli aşağısında neresiymiş? Öncelikle bu yeri bulmamız lazım. Atronach Stone. Hmm, taş. Şu olabilir. İfrit taşı olması lazım. Atronach Stone ifrit taşı. Aynen. Tamam. Buradan kardeşlerim şöyle aşağı doğru devam edin. Şuraya gelip şunu tetiklediğinizde gölge kaparan. Burada şimdi bizim bir gölgemiz çıkacak. Gölgeyi, kendi gölgemizi yok ediyoruz. Korindon. Hmm. Şimdi ben baltayı istemiyorum. Ben kılıcı istiyorum. Çift elli bir kılıç. Bu şekilde kardeşlerim, on alan kurt galiba. Bir de silahı göstereyim size. Gölge koparan. Hedef otuz saniye boyunca büyüye on, yüzde on beş zayıf olur. Kılıcımız bu şekilde siyah siyah dumanlar çıkarıyor. Şu şekilde görünüyor. Burada bir de baltası var. İstediğiniz zaman baltayla da değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir dakika. Gölge koparan. Şöyle bir de bunu göstereyim.
Çift elli özellikle çekiç ve baltalar çok yavaş olduğu için, ayrıca çok da fazla kuvvet harcadığı için ben tercih etmiyorum. Evet kardeşlerim. Umarım işinize yarayacak bir videodur. İtem hoşunuza gider. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.